Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak Kamu Denetçiliği Kurumu'nun anayasal, bağımsız ve güçlü bir kurum olmasını, hatta bağımsız e, denet, Kamu Denetçiliği Kurumu gibi var olan pek çok denetim kuruluşunun da, kurumunun da halktan yana konularla ilgili özgür ve bağımsız karar almasını yürekten savunuyoruz. Niye bunu söylüyoruz? Şimdi bakın, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda son zamanlarda sıkça İstanbul ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili konular gündeme geliyor. Bunlardan bir tanesi de İstanbul'da kurulu bulunan U K M E, yani İstanbul'daki ulaşımla ilgili kararların alındığı karar merci. Sayın Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yirmi beş yıl İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni yönettiği dönemde U K M E'nin üye yapısı hemen seçimleri kaybettikten sonra on bire on bir olan denge beş tane farklı bakanlık ve kamu kurumunun temsilcisi atanarak on altıya on bire getiriliyor. Daha önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Ulaşım Daire Başkanı olarak görev yapan bir kişi, bir şahıs Ulaştırma Bakanlığı'nın temsilcisi olarak oraya geliyor ve ondan sonra U K M'de kararlar bu kişinin elini kaldırdığında on altı kişinin aynı anda el kaldırmasıyla İstanbul halkının aleyhine dönüyor. Niye dönüyor? Bakın, yarın yirmi sekiz Ekim tarihinde U K M'nin gündeminde onuncu kez İstanbul halkının en temel sorunlardan birisi olan taksi sorununun çözümüyle ilgili bir madde gelecek. Yine talimatla kalkan eller havaya kalkacak ve İstanbul halkını, on altı milyon İstanbulluyu, milyonlarca turisti rahatsız eden kararlara imza atılacak. Fakat iyi şeyler de oluyor. Nedir o? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin almış olduğu kararla birlikte önümüzdeki salı günü metronun ağının genişlemesi, son iki yıl içinde açılmış olan metro hatlarında, belki ondan önceki dönemde Büyükşehir Belediyesi'nin açmış olduğu metro ve raylı sistemlerde görev yapan yedi yüz elli tane minibüs, iki yüz elli tane de dolmuş taksiye dönüşüyor. Bununla ilgili de salı günü bir tören yapılacak. Şimdi burada şunu belirtmek gerekiyor arkadaşlar. Acaba Bağcılar'da kurulu olan, yani bir senenin on iki ay değil on üç ay oldu, her plaka kullanan taksi şoförünün on iki değil on üç taksit ödediği Bağcılar'daki plaka ağlarıyla birlikte hareket etmekten ne zaman vazgeçeceksiniz? Şimdi yine bu Büyükşehir'le ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerçekten İstanbul'da olanın bitenin farkında olmayan bazı milletvekillerimiz buraya çıkıp konuşuyorlar. Ben bir İstanbul milletvekili olarak her birini İstanbul'da yapılan çalışmaları yerinde incelemeye ve bilgilendirmeye ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Buna, buna hepimizin ihtiyacı var. Şimdi bakın, Bir arkadaşımız diyor ki İstanbul'da İSKİ ne yapıyor? Şimdi değerli arkadaşlar, hatırlayınız İstanbul'un o yağmur ve sel felaketindeki fotoğraflarını. Üsküdar Meydanı'nın Boğaz'da buluştuğunu, Eminönü Meydanı'ndaki seçildikten sonra Sayın İmamoğlu e, Galata Köprüsü'nün altında da e, bir yurttaşımız yaşamını yitirmişti. Ama pandemiyle birlikte sokağa çıkma yasağını çok başarılı değerlendiren İSKİ yönetimi Üsküdar Meydanı, Beşiktaş Meydanı, Karaköy Meydanı, Eminönü Meydanı, Bakırköy Meydanı olmak üzere, Kartal Meydanı olmak üzere İstanbul'da on altıdan fazla meydanın bütün bu altyapılarını tamamlamış ve artık İstanbul'da hiçbir yağmurda, hiçbir sel felaketinde o manzaraları burada daha önce sizlerin de çok iyi bildiği manzaraları görme şansı olmamıştır. Başka bir önemli nokta şu. Efendim, metro yapılıyor mu? Bakın arkadaşlar, yirmi beş yıl İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni yönettiniz. Ben de dokuz yıl o belediye meclisinde görev yaptım. İstanbul'da ortalama Refah Partisi, sonraki Fazilet Partisi ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin görev yaptığı yirmi beş yıl içinde İstanbul'da yapılmış olan toplam metro ağınız yüz yirmi dört kilometre. Yani her bir yıl için beş kilometrelik bir metro ağını yaptınız. Peki Haziran iki bin on dokuz yılında İstanbul'da iki yüz otuz üç kilometre olan raylı sistem ve metro hattı bugün itibariyle kaç? iki yüz altmış iki kilometre. Şimdi sıkı durun, size bir bilgi vereyim. Önümüzde iki bin yirmi iki yılı geliyor ve iki bin yirmi iki yılında içinde daha önce Kadir Topbaş döneminde ihale edilmiş, sonra gelen belediye başkanının ihaleleri iptal ettiği, bütün metro yatırımlarını durdurduğu ve Sayın İmamoğlu'nun göreve geldikten sonra yurt içinden bütçe kaynaklarından, yurt dışından uluslararası Eurobond ya da tahvil ihracı ile bulduğu paralarla yapılmış olan metro yatırımları ile birlikte şu an yaklaşık doksan sekiz nokta yedi kilometrelik metro beş yıl içinde İstanbul'un hizmetine açılacak. Önümüzdeki iki bin yirmi iki yılı içinde Rumeli Hisarüstü Finküleri, Dudullu Bostancı metro hattı, Eminönü Alibeyköy hattının Eyüp ile Eminönü arasındaki bölüm, Kabataş Mecidiyeköy Mahmut Bey hattının tamamı tamamlanacak. Peki diğerleri ne yapıyor? E, onların da e, bütçe olanakları içinde ve belediye meclisinden borçlanma ile ilgili gerekli yetkiyi aldığında da hızla gidiyor. Şimdi iki bin on dokuz yılının Haziran ayında neden İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki metro yatırımları durmuştu?
Şimdi biraz önce Sayın Grup Başkan Vekili burada dedi ki pandemi nedeniyle pandemi nedeniyle ekonomide ve e, özel yaşamdaki sıkıntıları gidermek için para bulduk, paraları harcadık dedi. Şimdi değerli arkadaşlar, bir gerçeği buradan ifade etmek istiyorum. Merkez Bankası'nın yüz yirmi sekiz milyar doları nerede sorusunun karşılığını iki bin on dokuz yılında kaybettiğiniz otuz bir Mart seçimleriyle sekiz yüz altı bin oy farkıyla kaybettiğiniz ikinci İstanbul seçimleri arasında elli üç milyar doları yeniden seçimi kazanmak için bozdurdunuz ve onu muhtelif yerlere dağıttınız. Şimdi bir başka karar aldılar değerli arkadaşlar. Ucube karara bakın. Ulaştırma Altyapı Bakanlığı bütün kentlerde olduğu gibi İstanbul'da da raylı sistem yatırımları yapıyor. Ve bakın biz Cumhuriyet Halk Partisi seçimi kazanana kadar Ulaştırma Bakanlığı'nın yapmış olduğu raylı sistem yatırımlarının bilet bedellerinin yüzde on beşi tahsil edilerek ilgili kuruma ödeniyordu. İlgili bakanlığa ödeniyordu. Tekrar söylüyorum. O hattın, açılmış olan hattın bilet gelirinin yüzde on beşi borca mahsup ediliyordu. Bir örnek vereceğim. İstanbul'da Rumeli Hisarüstü Levent hattını Ulaştırma Bakanlığı yaptı. Bunun bedeli karşılığında İstanbul Belediyesi Ulaştırma Bakanlığı'na ne ödemiş? iki bin on beş yılı dört yüz yetmiş bin, iki bin on altı yılı dokuz yüz kırk altı bin, iki bin on yedi yılı bir milyon kırk dört bin, iki bin on sekiz yılı dokuz yüz elli altı bin, iki bin on dokuz yılında Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul'da belediyeyi kazanmış. Bilin bakalım ne kadarlık bir hazine yardımından, Büyükşehir'in hazine yardımından ne kadar para kesilmiş. Hani bir milyon ya, beş katı, on katı, elli katı, yüz katı, tam üç yüz yirmi altı katı, üç yüz yirmi altı milyon T L İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hakkından para kesilmiş. Bu zulümdür. Bu zulmün altında İstanbul'da sekiz yüz altı bin oyla seçimi kaybetmenin yaratmış olduğu panik ve yaratmış olduğu temel siyasal sonuç vardır. Sürekli burada on bir seçim, on bir seçim kazandık diyorsunuz. Arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözü değil mi? İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder. İstanbul'u bir kere değil iki kere kaybettiniz. Siz artık bundan sonra yapılacak olan bütün seçimleri kaybetmeye namzetsiniz. Bunu da belirteyim. Şimdi bir başka uygulama şu oldu değerli arkadaşlar. İstanbul'da farklı grup ve kişilerin kullandığı İ E T T araçları, halk otobüsleri, turkuazlar, erguvanlar gibi yandaşlara verilmiş olan hatlar vardı. Bunların kimi çok para kazanıyordu, kimi az kazanıyordu. Büyükşehir Belediyesi bütün Otobüsleri, özel şahıslara ve şirketlere ait olan tüm otobüslere artık yolcu kapmak için yarışmayacaksınız. Yaptığınız kilometre başına size para ödeyeceğim dedi ve hepsini sarı renge boyadı. Şimdi ben buradan sormak istiyorum. Ya İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin tam dokuz aydır İstanbul'da yaşlanmış ve zamanını doldurmuş olan otobüsleri yenilemek için istediği Cumhurbaşkanlığı makamına sunduğu borçlanma ve kredi ile ilgili onayı neden vermiyorsunuz? Bakın elimizde İ E T T'nin resmi raporu var. Daha önce, daha önce burada, daha önce sizlerin, daha önce sizlerin çok iyi tanıdığı İstanbul'un bakım ve onarımlarını yapan sizin içinizdeki arkadaşların yaptığı dönemde on bin kilometrede beş olan, beş olan, e, arıza yapma sayısı iki bin on dokuz, iki bin yirmi, Allah'ın izniyle de iki bin yirmi bir yılının tamamında dört ve dördün altındaki rakamlara resmi olarak çekilmiş durumdadır. Bunu da bilgilerinize sunmak istiyorum.